Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Eğitimlerimiz bitti. Şu an sizlere eğitimi içeride sizlere gösteremediğim eğitim hakkında bilgiler vereceğim. Bu bilgiler şöyle başlayacak arkadaşlar. Baştan anlatayım. Dersler nasıldı? Ne dersi gördük? Sınav nasıl olacak? Hangi drone'u uçurduk? Bizim İHA ehliyet için ne yapmamız lazım? Bunları size anlatacağım. Şimdi bunları anlatarak videoya devam edelim. Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve drone ile ilgili işleri seviyorsanız, drone çekimlerini de görmek istiyorsanız benim videolarımda drone çekimleri olacak. Abone olmayı da unutmazsanız drone çekimleriyle ilgili video attığım zaman direkt ana sayfanıza düşecektir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şimdi isterseniz başlayalım. Evet. Ben ilk başta internet üzerinden Instagram'dan gördüm. Yıldız Akademi'nin drone ehliyeti yani İ H A bir ehliyeti verdiğini gördüm ve direkt başvuru yaptım arkadaşlar. Başvurular aslında yirmi altı Ağustos'ta falandı. Ondan sonra iki Ağustos, iki Eylül'e ertelendi. Ben iki Eylül'de kursuma gittim arkadaşlar. Yaklaşık beş günlük bir ders süreci oldu. Ders süreçlerini isterseniz internetten zaten bulabiliyorsunuz. Yani derslerde ne işleniyor bunları görebiliyorsunuz. Müfredatı görebiliyorsunuz. Bunlara çok girmeyeceğim. Olan şeyleri anlatmayacağım. Genelde YouTube'da veya internette olmayan şeyleri burada sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle anlatayım sizlere baştan itibaren. Yıldız Akademi'nin gördüm. Kaydoldum. Ondan sonra bana sıfır sekiz yüz elli numaradan WhatsApp üzerinden iletişime geçtiler. Şu şu belgeler lazım. Bu belgeleri getirdikten sonra kaydınızı oluşturacağız. Ve sizleri eğitim verdiğimiz kursa davet edeceğiz dediler. Belgeler şunlar arkadaşlar. Bir adet vesikalık fotoğraf, sabıka kaydı, e, sağlık raporu istediler. Sağlık raporu en son sınavdan sonra ehliyetimiz çıktığı zaman S H G M'nin yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün internet sitesine kaydımızı yaptıracağımız zaman gerekecek. Onu en son alabiliyoruz o yüzden. O uzun zaman yani uzun vadedeki bir ihtiyaç. İlk başta bizden dediğim gibi sabıka kaydı, fotoğraf, ondan sonra kimlik fotokopisi. Bunları ben hep WhatsApp üzerinden P D F olarak attım onlara. Yani ilk başta kursa kaydolmak için oraya gitmeme gerek kalmadı. Kursum Ankara'daydı benim. Ankara Sincan Törekent'teydi. Sincan Törekent'te bir adet villanın içine, yani villa dediğim eskiden Kızılay'da, Kızılay'dalarmış bunlar. Kızılay'da uçuş sıkıntıları olduğundan dolayı Törekent'e taşınmışlar. Orası biraz daha sakin bir yer ve yükseklik sınırlarını, yani şöyle anlatayım. Çok yüksek binalar olmadığı için eğitim uçuşlarında sizlere kolaylık sağlıyor. Neyse arkadaşlar, ben metroya bindim işte. Zaten o videoları görmüşsünüzdür veya şu an görüyorsunuzdur.
Metroya bindim, Törekent'e gittim. Törekent'te metrodan indikten sonra yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika yürüdüm. Belki daha az da yürümüş ol- olabilirim. Kursa gittim. Ee, sağ olsun hocamız bizi karşıladı. Gerçekten güler yüzlüydü ve bizlere ilgi gösterdi. Ardından birazcık bekledik. Toplanmayı bekledik. Topla, toplandık. Yaklaşık altı yedi kişi civarındaydık. Ya da sekiz kişi de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, dersimize başladık. Dersimiz ilk başta şöyle başladı. Zaten müfredatlarda olduğu gibi gidecektir dersleriniz sizin de. Ben şöyle anlatayım. Drone'un kuralları nedir? Kaç metre yüksekliğe çıkabilirsin? Kaç metre irtifada uçabilirsin? İşte kaç metre uzağa gidebilirsin veya nerede uçurman lazım, uçurmaman lazım, nasıl izin alabilirsin? Bunları işledik arkadaşlar. Bunları işledikten sonra dersimiz bitti. Ertesi günde uçuşa gittik. Bugün drone derslerinde büyük gün. Bugün drone'la ilk uçuşumuzu yapacağız. Teorik eğitimden pratik eğitime geçtik. Ve şu an arkada hocalarımız uçurmaya başladı. Ben de izin aldım video çekmek hakkında. Ve bu durumu da sizlerle paylaşacağım. Drone eğitimindeki pratik eğitim, yani drone uçurma eğitimi nasıl geçiyor onları göstereceğim. Açıkçası şöyle diyeyim ben size, güzel geçeceğini düşünüyorum. Çünkü drone'umuz gerçekten güzel. Autel'in Evo biri, yani sekiz milyar civarında bir drone ve eğitim için mükemmel. İlerideki deneyim için de çok güzel bir drone. Şimdi isterseniz arka tarafa doğru geçelim ve drone eğitimine başlayalım. Yıldız Akademi, Yıldız İHA da dersimizi alıyoruz. Yani burada drone eğitimimizi alıyoruz. Ardından ne yapacağız? Tabii ki de drone eğitimi alıp ve drone en son sınava da girdikten sonra drone ehliyetimizi bize verecekler ve biz de artık izinli şekilde dronlarımızı uçurabileceğiz. Şimdi arkada buluşuruz, görüşürüz. Uçuş şöyle oldu. Autel Evo bir ile uçuş yaptık. Autel Evo bir gerçekten güzel bir drone ve ilk uçuranlar için gerçekten kolaylık sağladı. Çünkü üstünde sensör var. Ön tarafında sensör var. Benim drone'um D J I Mavic Mini. Sadece altında sensör olduğu için bir yere yaklaştığım zaman ya kameradan, telefondan ayarlamam lazım ya da gözle drone'a bakarak ayarlamam lazım uzaklığımı. Autel Evo birde o sıkıntı yok arkadaşlar. Bir buçuk metre veya iki metre kadar bir mesafe kaldığında kendisi otomatik duruyor zaten. Olduğu yere geri çekiliyor. Duruyor dedim, bir anda düşmüyor yani veya inmiyor. O şekilde arkadaşlar. Eğitim uçuşumuz şöyle oldu. Hocamız drone kumandasını aldı. Arkadaşlar şu şekilde uçuracağız, şu şekilde kaldıracağız, bu şekilde devam edeceğiz falan diye. O videolarda var zaten. Onları da izlemişsinizdir. Orada çok e, insanları çekmek istemedim. Çünkü özel hayatın gizliliğinden dolayı. Gene de benim uçurduğum kısmı çektim. Onları sizlerle paylaşacağım.
Hocam sigara yakıyor musun?
Teşekkür ederim.
Hı. Bunlar hep profesyonel hocam, biz amatörüz.
Oho, yukarıda kapı varmış. Onu fark ettik.
Şey, yangın merdiven kapısı.
Hı.
Arkadaş, arkadaş alçaktan uçamıyor.
Hocam gimbal soldaki şey değil mi?
Soldaki.
Sağdaki sağ sol mu yapıyor yoksa?
O menü.
Tam benim. Tamam hocam, hiç dokunmuyorum.
Gimbal'da sağ sol yok maalesef.
Çok yükseldim galiba ama.
Çok zevkli ama.
Çok.
Vallahi çok zevkli. Alacağım bir tanesi. Vallahi. Alacağım bir tane.
Alabilirsin. Mini, mini, mini iki.
Ne kadar fiyatı?
altı yüz bin.
altı yüz bin lira.
Oo.
Şu kadar zaten bunlar.
Hmm.
Rüzgar direnci değil. Yarım saat combo paketini alırsanız üç tane bataryası var.
Hmm.
Ben biraz sonra onu çıkartayım abi, onu bir dene sen de.
Seninkini mi?
Hı hı.
Olur. Ama bu çok tatlı ya. Amerika malı mı?
Nasıl çekeceğimi de bilmiyorum.
Bir de şey alırsın bak, yine almayı almayı almayı.
Bunlar güzel. Bunun
Low battery dedi.
Bunu dedim ben yenisini vereyim. Toplamda
He. Bu dünkü mü hocam? Bu çalışmayan mı?
Bunun çalışmayan vardı. Onu birader şey aldı.
He. Ha bu ayrı mı?
Aynı ayrı.
Rengi aynı ama.
Aynı, aynı cihaz, aynı marka.
He. Ben de tamir mi oldu acaba?
Evet. Çok iyi ya. Ardından arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Sınav kısmına geleceğiz. Sınav kısmı şöyle bir sıkıntıya girmiş. Bunları YouTube'da başka bir yerde bulamazsınız veya YouTube'da diğer videoların içinde vardır belki ama tam bu kadar detaylı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ben size İ H sıfır, İ H bir ve Sportif amatör veya ticari uçuş, ticari ehliyetlerin farkını anlatacağım arkadaşlar. İ H sıfır ve İ H birin sportif amatörünü S H G M'nin kendi sitesinden belli bir sınava girerek alabiliyorsunuz. Fakat onun size bir katkısı var. Ancak bu ticari ehliyet kadar e, kullanışlı değil. Nedenini anlatmak isterim. Şundan dolayı arkadaşlar, ticari ehliyette herhangi bir uçuş yapacağınız zaman eğer yeşil bölge ise ticari ehliyetiniz de varsa direkt anında izin açılıyor. Bu arada Türkiye'de tek bir yerde yeşil bölge var. Bunun çoğaltılmasını her drone uçurucusu, drone pilotu olarak ben de talep ediyorum. Çünkü Türkiye'de tek bir yerde drone uçurmak istemiyoruz. Zaten diğer yerlerde uçurduğumuz zaman kaçak uçuş oluyor veya yasaklı uçuş oluyor. Herhangi bir durumda yaklaşık altı bin liralık bir cezaya çarptırılıyoruz. Ve sadece drone uçurmanın cezası bu arkadaşlar. Yani daha aşağısından başlamıyor. En alt sınır altı milyardan başlıyor ve zaten benim drone'um üç milyarlık veya beş milyarlık bir drone. Herkesin drone'una göre fark eder. Ben drone'uma iki katı kadar ceza ödemek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. İzin alması o konuda biraz zor. Neyse, İ H sıfır ehliyeti arkadaşlar sıfır ila dört kilogram arasındaki dronları, yani kalkış ağırlığı olarak sıfır ila dört kilogram arasındaki dronları uçurmanız için gereken ehliyet. İ H bir ehliyeti ise arkadaşlar sıfır ile İ H bir aldığınız zaman İ H sıfırda sizin ehliyetinize yazılıyor zaten, öyle düşünün. Yani mesela B ehliyeti aldığınız zaman arabada traktör de kullanabiliyorsunuz. Sonra elli C C motor da kullanabiliyorsunuz. A T V de kullanabiliyorsunuz. Bunun gibi düşünün. İ H bir aldığınız zaman İ H sıfırda zaten geçerli oluyor arkadaşlar. İ H bir ehliyeti sıfır ila yirmi beş kilogram arasındaki dronlar için geçerli. Yalnız baştan altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Kalkış ağırlığı yirmi beş kilogramın üstüne geçtiği zaman İ H sıfır, iki, İ H ikiye geçiyor. İ H sıfırda da kalkış ağırlığı dört kilogramın üstüne geçtiği zaman İ H bire geçiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani drone'um benim yirmi kilo ama işte on kiloda ilaçlama için ilaç koydum içine, otuz beş kilo oldu. Ben bunu İ H bir ile kullanabilir miyim? Hayır, kullanamazsınız arkadaşlar. Kendiniz kullanabilirsiniz fakat izin, izin olarak onun iznini alamazsınız. Öyle diyeyim ben sizlere. Bunlar için de arkadaşlar yani İ H bir aldığınız zaman en mantıklı ehliyet şu an için İ H bir. Sportif amatör uçacak olsanız bile ticari ehliyet almak istiyorsanız en mantıklısı İ H bir. Çünkü İ H birin şu an fiyatları diğerlerine göre makul. İ H sıfır benim aldığımda dört yüz liraydı. İ H birde yedi yüz elli liraydı. Tabii ki bu indirimli hali arkadaşlar. İndirimsiz hali İ H bir, e, yaklaşık bir buçuk milyar kadardı veya bir milyar kadardı. İ H sıfırda beş yüz ya da altı yüz liraydı. Tam hatırlamıyorum. Bilgileri bulabilirsem ekrana koyarım zaten, oradan görürsünüz arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, eğer ehliyet almak istiyorsanız, drone ehliyeti almak istiyorsanız İ H bir alın ve biraz daha rahat edin arkadaşlar. İ H iki almanız zor. Ayrıca şu an Türkiye'de bildiğim kadarıyla hiçbir yer İ H ehliyeti veremiyor. Tek bir yer var, oranın kursu var fakat şu an işlemiyor, yani açık değil. Öyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. İ H iki ehliyetinin parası yaklaşık on beş on altı milyar civarında. İ H iki ehliyetini alacak kişiler, e, yüksek mertebelerde iş yapacak kişiler olacaktır genelde. Mesela ilaçlama işi yapacaktır fakat e, çok büyük bir firması vardır. Ondan dolayı alır. Veya belediyede bir çekim yapacaktır. Belediyede çalışıyordur. E, belediye masraflarını karşılar falan, bu şekilde alabilir. Bence bir, yani bir vatandaş kendi iradesiyle İ H A iki ehliyetini biraz zor alır arkadaşlar. Alır ama e, parası yüksek olur. Derslerde arkadaşlar en önemli yer benim için şurasıydı. Güvenlik önlemleri tabii ki de çok önemli ama benim öğrendiğim derslerde en önem verdiğim yer şuydu. Dronların nerede kullanabileceği, kullanılabileceği. Dronlar arkadaşlar eskiden şöyle kontrol ediyorlarmış. Elektrik hattı, yüksek gerilim hatlarında yakınında normalde drone uçurulmuyor. Yani sinyalleri karıştırıyor ve drone'unuz otomatikman ya düşüyor ya da eve tekrar dönüyor. Öyle bir sıkıntısı varmış. D J I bunu aşmış arkadaşlar. Bunu gösterdi hoca. Ee, yüksek gerilim hatlarını inceleyebilen dronlar yapmış. Üstünde işte termal kamerası var, normal kamerası var. Farklı incelemeler için farklı bir kamerası var. Bu şekilde bir drone yapmış D J I ve bu o kadar çok işi kolaylaştırıyor ki şöyle düşünün. Normalde oraya bir helikopter gidiyor ve elli metre, yüz metre yükseklikte bir helikopter olduğunu düşünün ve yüksek gerilim hattına beş altı metre mesafede uçtuğunu düşünün. Yani bu ne kadar tehlikeli olduğunu siz de kendiniz varsayabiliyorsunuz veya ne kadar maliyetli olduğunu da düşünebilirsiniz. İHA'lar, dronlar yani bu maliyeti çok çok aşağıya çekiyorlar. İlaçlamada da aynı şekilde. Mısır ilaçlamalarında mesela arkadaşlar ya traktör girmesi lazım ya da insan girmesi lazım. İnsan girdiği zaman çok yorucu bir hal alıyor. Traktör girdiği zaman da çok verimsiz bir hal alıyor. Çünkü traktörün geçeceği yerdeki mısırların otomatikmen ezilmesi lazım. Öbür türlü traktör oradan geçemez arkadaşlar. Drone'da şöyle bir güzellik var. Hem uçuyor hem havadan gidebiliyor hem de ayrıca aşağı doğru rüzgar verdiği için ilacı direkt nereye vurmak istiyorsanız oraya vuruyor. Rüzgar traktördeki ya da elle ilaçlama kadar ki etkileme yapmıyor arkadaşlar. Çünkü drone'un rüzgarı zaten ilacı direkt mısırların üzerine etkiliyor. Ve başka nerede kullanılıyormuş dronlar arkadaşlar? Haritalamada da kullanılıyormuş. Mesela drone'un kumandasıyla belli bir yeri çiziyor musunuz arkadaşlar G P S üzerinden? Orayı çizdiğiniz yeri drone kendisi kayda alıyor. Kayda alıyor. Ardından da belli bir uygulaması var ve bu uygulama üzerinden size onun haritalanmış haline veriyor. Yani proje dosyası olarak veriyor. Mesela AutoCAD dosyası olarak veriyor. Ne bileyim Lumion dosyası olarak veriyor. Bunları kullananlar bilir arkadaşlar nasıl işleri kolaylaştırdığını. Bunun için sizlere önerim, eğer aranızda haritayla ilgili bir üniversite bölümü okuyan varsa veya elektrik elektronik de olabilir veya makine de olabilir. Herhangi bir mühendislik bölümü okuyan varsa özellikle böyle haritalama, jeolojidir, İşte bu bölümler arasında bir üniversite okuyorsanız kesinlikle üniversiteye giderken veya bitirmeden önce İHA ehliyetinizi alın veya okumayı düşünüyorsanız şimdiden de alabilirsiniz. Yaş sınırlaması çok düşük. on beş yaşında biri İ H bir ehliyetini alabiliyor arkadaşlar. Tabii ki de varisi ol-, yani velisi, Aynen, velisi olması lazım. Velisinin imzası dahilinde alıyor. Bu arada arkadaşlar siz kursu bitirirken şöyle bir şey imzalatıyorlar. Ben bu derslere bu derslere girdim ve bu derslerin ıı, içinde güvenlik konularını öğrendim. Herhangi bir durum olduğu zaman sorumluluğu hep üstüme alıyorum. Ee, işte isim soyisim imza, bu şekilde sorumluluğu da üzerinize alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölümleri okuyan arkadaşlar İ H A bir ehliyetlerini alarak iş, üniversitelerini bitirirse ve üniversiteye gelmeden önce bunları alırsa kendilerine için çok iyi bir yatırım yapmış olacaklardır. Ben şöyle anlatayım. Biz yaklaşık sekiz kişiydik. iki kadın, altı erkek öğrenciydik biz orada. Ben kendim hem YouTube'da video çektiğim için hem de böyle düğün işleri yapacağım için İ H A bir ehliyetini almak istedim. Veya herhangi bir yerde çekim yapmak için, reklam çekimi yapmak için İ H A bir ehliyetini almak istedim. Benim yaşımda bir arkadaş daha vardı. Hatta aynı bölümü okuyorduk. O da kendisi bir hevesle drone işine girmiş. Ayrıca böyle bir işi o da istediği için drone ehliyeti almak için yazılmış o da. Bir kadın öğrenci, o da elektrik elektronik mühendisiymiş. Yaklaşık beş, beş yere iş başvurusu yaptıktan sonra İ H A bir ehliyeti olmadığı için geri döndürülmüş. Kendisi havacılık elektroniği üzerine çalıştığı için bunu istemişler arkadaşlar. Bir tane abimiz vardı. O abimiz elli yaşında fakat kendisi bayağı gençti ve böyle hobileri olduğu için almak istemiş. İşime yarar, izin almam kolaylaşır diye. Bir abimiz de arkadaşlar kendisinin tar- tarım ilaçlamalarıyla ilgili bir bayisi varmış ve bu bayide kendisi drone kullanacağından dolayı drone ehliyeti almak için gelmiş. Bir ablamız, bir kadın öğrencimiz daha vardı. O da kendisinin ne, ne iş yaptığını tam bilmiyorum. O kadar araştırmadım. O da herhalde hobi için gelmiş. Bir erkek daha vardı. O da sanırım hobi için gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar sadece ticari işler için almıyorsunuz bu ehliyeti. Sportif amatör ehliyeti de alabilirsiniz tabii ki de S H G M üzerinden. Fakat buradan aldığınız ehliyetleri sizin izin almanızı da kolaylaştırıyor. Şu an arkadaşlar sınav konusuna geçelim. Sınav konusu da şöyle. Eskiden sınavı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yapıyormuş. Kurs merkezinde, yani kursu verildiği yerde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sınav dosyalarını gönderiyormuş. Sınav dosyaları da biz doldurduktan, bitirdikten sonra Sivil Havacılığa gidiyormuş. Orada işleniyormuş. Sınav geçenlere ehliyeti hemen teslim ediliyormuş arkadaşlar. Fakat Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden Milli Eğitim Bakanlığı'na aktarılmış bu görev. Milli Eğitim Bakanlığı da şu an ilk defa bir sınav yapacak ve bundan dolayı bir tecrübesi yok. Bunu da İ H A ehliyeti veren kurslardan belli başlı kişileri çağırmışlar ve nasıl bir sınav yaparız diye sormuşlar arkadaşlar. Sınav da şöyle olacakmış. Ya sınav kurs merkezinde olacakmış, yani kursa girdiğiniz yerde olacakmış ya da o bölgedeki herhangi bir sınav merkezinde olacakmış diye duydum. Kesin bir bilgi olmamakla beraber böyle bir bilgi var arkadaşlar. Dediğim gibi drone ehliyeti almak istiyorsanız kesinlikle İ H bir tavsiye ederim. İ H sıfır e, mantıklı mı? Eğer dört kilogramı geçmem diyorsanız mantıklı arkadaşlar. Fakat almışken üç yüz elli dört yüz lira daha verin veya beş yüz lira verin.
En azından daha yüksek bir ehliyetiniz olmuş olsun arkadaşlar. Böyle bir işe girmek istiyorsanız. Dediğim gibi ben böyle konuşmamın ardından videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Eksiklerim olabilir <clears throat> veya diğer videolardan farklı öğrendikleriniz şeyler olabilir arkadaşlar. Şimdi YouTube'da şöyle şeyler var. Onları da anlatayım size. Ücretsiz İHA ehliyet, ücretsiz İHA bir ehliyet, ücretsiz İHA sıfır ehliyet. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar zaten Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden verilen şeyler. Bunlar hani yalan dolan aslında. Ticari amatörü vermiyorlar. Kimse kusura bakmasın. Ticari amatörün ücretsiz ehliyeti yok. Kursa gitmeniz lazım. Belli bir kurs ücreti vermeniz lazım. Bundan dolayı arkadaşlar yani kursa giderseniz hem teorik bir eğitim de almış olursunuz. Ben kendi drone'um olduğu için ben biliyordum drone uçurmayı. Fakat orada ilk defa drone uçuranlar da vardı ve dediler ki bu çok zevkli bir şeymiş. Keşke önceden de uçursaydım dedi. Bunu diyen kişi elli yaşındaki abimiz. Hani biz daha yaşımız ona göre genç olduğundan dolayı bizim daha önümüzde böyle şeyler yeni yeni başladı ve görüyoruz. O eksikliğini hissetmiş yani hayatında. Neyse bu şekilde videoyu bitireyim arkadaşlar. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına sizleri bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenirseniz emeğim boşa gitmemiş olur arkadaşlar. Ve şunu da tekrardan hatırlatayım. Drone ile ilgili bir hobiniz, bir hevesiniz, bir iş, işiniz varsa aşağıdan abone olarak kanalı takibi almanızı tavsiye ederim. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Ankara ve Antalya için de herhangi bir düğün çekimi hakkında yardım almak istiyorsanız, bir hizmet almak istiyorsanız aşağıdaki YouTube kanalından mesaj, oradan yorum atarak, yani aşağıda yorum atarak ya da Instagram hesabımı buralara bir yerlere bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben işte düğün çekimi için hizmet almak istiyorum diye. Ben de size örnek videolar atarım. Şu an elimde birkaç tane örnek video var. Bu şekilde arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Drone ehliyetsiz kalmayın. Bay bay. Arkadaşlar unuttuğum bir şey varmış. Bu da bir uygulama gösterdi hocamız bize. Uygulamayı ben sizlere şöyle göstereyim. U A V Forecast diye bir uygulama var. Burada görüyorsunuz zaten, görünmüyorsa da ekrana koymuş olurum. Bu uygulama arkadaşlar size şöyle bir kolaylık sağlıyor. Gördüğünüz üzere buradan sizin konumunuzu buluyor ve ardından oranın uçuşa uygun olup olmadığını sizlere söylüyor. Bu ne yönden iyi arkadaşlar? Mesela bunun Pro versiyonuna geçtiğiniz zaman birkaç gün sonrasını da inceleyebiliyor musunuz? Yani iki gün sonra mesela bir düğün çekiminiz vardır veya herhangi bir reklam çekiminiz vardır veya bir yerde çekim yapacaksınızdır. Oranın hava durumunu veya uçuşa uygun olup olmadığını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bazı dronlar tabi hava şartlarından, kötü hava şartlarından çok etkilenmese de bu uydu meselesinden dolayı eve dönüşleri kısıtlandığından dolayı bu uygulamayı da kullanmanızı öneririm. Çünkü burada sizlere şu anki uydu sayısını gösteriyor ve uçurduğunuz zaman kaç uyduya bağlanacağınızı da gösteriyor arkadaşlar. Bu yönden çok güzel bir uygulama. Çünkü ben bunun derdini çektim. Drone'umu açtım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hala sıfır uydu var. Ne yapmam gerekiyor diye baktığımda böyle biraz dolaştığım zaman beş altı tane uydu buldu. Gene uçuşa uygun olmayan bir uydu oldu. Ben uçuşa başladım. Biraz korkuyla tabii ki de.
Yaklaşık bir elli altmış metre sonra bana uyarı verdi drone'um. Dedi burası G P S bulamadım, bak tehlikeli olabilir, ben eve tekrar dönüyorum diye. Evet dönemiyor zaten de beni indir bir yere diye. Kendisi, e, tehlikeye atmak istemedi. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi bu uygulamayı da indirirseniz sizin hayatınız kolaylaşabilir. Tekrardan görüşürüz.